You do,
Serkan İngilizceye savaş açıyor. Serkan Bey, e, çay ister misiniz?
you do have to puning.
<laughs>
Hesap makineyi he ya.
Çay istesene bir.
Çay isteyelim. Tea marker. Çaycı çağırıyor. Tea marker çaycı. Tea marker.
Make Tea marker.
Tea to to bring.
Mister Mister Serkan calling to you.
İki çay getir dedim oğlum, bak ne güzel söyledim.
Söyle bakayım.
Tea to to bring.
<laughs> Yavrum be.
Bak iki çay getir dedim.
Evet.
Tea marker.
Mükemmel.
Çaycı çağırıyorum. Çaycı demek tea marker demek.
Yes.
Tea marker.
Serkan Bey, nerede öğrendiniz bu kadar güzel İngilizceyi?
Aha bunda. Aha bu, aha bunda.
Çok akıcı konuşuyorsunuz.
Vallahi çok şeyler konuşuyorum. Ben buraya Türkçesini yazıyorum.
Mükemmel bir şiveniz var.
O bana İngilizcesini söylüyor. Al bak.
Tebrik ederim.
Al bak ben buraya yazıyorum.
Ticari işlerinizde mi kullanıyorsunuz İngilizceyi?
Türkçe. Türkçe telefon. Telefone. Yani zaten bir kendisi de yabancı kelime anlamında olduğu için biraz farklı bir şey sormayın, size söyleyeyim anlamını.
Serkan Bey, bildiğiniz başka dilleriniz var mı?
Efendim Fransızca var.
Mesela örnek alabilir miyiz?
Soyez la bienvenue. Hoş geldiniz demektir.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Comment allez-vous? Hoş bulduk demektir.
He.
Oui, evet demektir.
Comment allez-vous Serkan Bey?
Evet.
Eri. <laughs> Şimdi ne dediniz efendim?
Tabii bu, bu Kürtçe evet demek.
Ama Serkan Bey, iki dil bildiğinizi söylediniz. Üç dil bildiğinizi söylediniz.
Şimdi efendim yer yer <laughs> yer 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 bu değişebiliyor.
Kürtçeyi neden söylemediniz Serkan Bey?
Şimdi siz bana İngilizcesini öğrenmek istediğiniz bir kelimeyi söyleyin, ben size İngilizcesini söyleyeyim.
<laughs> İngilizcesini öğrenmek istediğim.
Sigara, cigarettes. Bunu herkes biliyor. Mesela ne?
Ee, masa değil Serkan Bey.
Masa diyelim, table. Yani onu bakmadan söyleyebiliriz.
Table. Table ama table diye yazılıyordu sanki. Ben öyle görmüştüm.
Yani table diye yazılır, table diye okunur.
Gerçekten mi?
Evet.
Mesela bana çay getirmesini söyleyebilir misiniz?
Bak onu daha önce söyledik. Mesela table masa demek, chair sandalye demek.
Efendim, anlamadım.
Chair de sandalye demek. Egg yumurta demek. Bad çam kötü demek.
Hayır olamaz.
Hayır olamaz, o Türkçe Cüneyt Arkın şivesi.
He.
Tea marker, Tea marker, Tea marker.
Tabii şive de fark ediyor gerçekten.
Hakan Tea marker.
La ayakta duracak halim yok. Vallahi uyuyorum ha.
Sabaha kadar okey oynarsa ne olur?
He can't standing. He can't standing. Uh, he
Ayağa stand up. Tea marker stand up. Şimdi diyorum ki çaycı ayağa kalk.
he didn't do sleeping. Sleep.
Çaycı uyuyor ha.
Okay.
Evet.
Yes, yes. The marker.
Eve gideceğim.
Two tea, two bring.
Eve gideceğim.
We want we want tea.
Yine uyuyorum.
Bize iki çay getir diyor.
Can I take tea?
Maynet Hakan. Maynet Hakan.
Mister Minet?
Mister Maynet Hakan.
Yes.
Okey.
Dur.